Kadim Çerkez El Sanatları ve Günümüz Uygulamaları sergisi ziyaretçilerini karşılamaya devam ediyor. Şamil Eğitim ve Kültür Vakfı bünyesinde faaliyetlerine devam eden Adiyuf Çerkez El Sanatları Grubu tarafından düzenlenen sergiye Türk ve İslam Eserleri Müzesi ev sahipliği yapıyor. Kültür ve Turizm Bakanlığı desteğiyle sanatseverlerin beğenisine sunulan seçki, Bengün ve Cengiz Gül'le Şamil Eğitim ve Kültür Vakfı koleksiyonundan eserleri bir araya getiriyor.
Ben genelde Şamil Eğitim Kültür Vakfı'nda eğitim veriyorum. Bir 10 seneye geçti herhalde. Burada sağ olsun arkadaşlardan artık onlar da birer usta öğretici gibi oldular. Birlikte çalışıyoruz. Birlikte bir grup oluşturduk. Adiyuf grubu işte. Ve de bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Daha doğrusu kendimize de, Çerkezlere de bir yastık altı araştırması yaptırıyoruz. <laughs> Öyle diyeyim, hatırlatma gibi. Diğer taraftan da kendimizi dünyaya tanıtmaya çalışıyoruz. Biz birçok yerde, yurt dışında da sergiler açtık çünkü. Çerkez el sanatları şöyle, şimdi bir dönemin Kazaziye diye bahsettikleri ki o da işte malum göç sırasında özellikle Karadeniz sahillerine gelen Çerkezlerin ve bir dönem sarayda yaşamış olan saray hanımlarının yaydıkları da demeyeyim, üzerlerinde taşıdıkları objelerden kaynaklanan şeyler. Bunlar aslında öğretiliyor İsmeklerde ama hep çözülerek, sökülerek öğrenilmiş. Aslında çok daha kolayı var ama daha zor şekilde yapıyorlar. Belki de göstermedikleri için sökülerek öğrenilmiş. Bir de şu var, biz bunun bizim özel bir şeyimiz olduğunu fark etmedik. Çünkü üstümüze taşıyorduk. Eşyalarımızdaydı. Sürekli kullandığınız şeyin bir özel bir şey olduğunu fark etmiyorsunuz. Bunu sonradan dışarıdan bu kadar ilgi olunca anladık. Hatta bazı şeyleri göstermemek için yemin etmişler. Yemin ettirerek öğretmişler. Onun için hatta yeminli sürgü diye bir sürgü vardır. Ve çoğu eski kuyumcular Trabzon'da da bu işin bir Kafkas işi olduğunu söylerler. Amacımız zaten eskiyle yeniyi bir arada sunmak. Bizim eğitimde yaptığımız takılarla ve de eskiden kalma eserlerle bir bütünleştirerek, bir araya getirerek yapmak.
Sergide gümüş işçiliğinin uygulandığı giysi, süs eşyası ve silahların yanı sıra Adiyuf Çerkes El Sanatları grubunun bugüne uyarladığı takı çalışmaları izleyicilerin beğenisine sunuluyor.
Bizde birçok teknik var. Biz teknikleri hepsini bir arada kullanmaya gayret ediyoruz. Sadece bir teknikte kalmıyoruz. Mesela dış edayla yapılan bir parçayı gümüş parmak örgüsüyle karıştırıyoruz. Ya da sadece örülen bir zinciri tekrardan motiflerle, sürgülerle bir araya getirip hepsini parmak örgüsüyle bir araya getirip, telle bir araya getirip farklı şekle dönüştürüyoruz. Bir çeşit mücevhere döndürüyoruz. Amacımız her şeyden önce Çerkes toplumunda bir şekilde unutulmaya yüz tutmuş şeyleri, teknikleri, yüz tutmuş güzellikleri diyeyim, biraz öne çıkartmak, günümüze uygulamak ve gençlere sevdirmek, özellikle gençlere. Başka bir derdimiz yok. İşte bunu da hem tanıtmak amacı sergilerle hem de işte kurslarla yayabildiğimiz kadar yaymaya çalışıyoruz.
Sergi kapsamında geçmişten günümüze dekoratif sanatlarda ve gümüş işlemeciliğinde estetik çalışmalara imza atan Çerkes halkının kültürünü yansıtan etnografik objeleri görmek de mümkün.
Burada eskiden Kafkasya sürgününden kalmış olan eserlerden günümüzde bunu nasıl modernize edebiliriz, nasıl kullanabiliriz haline getirerek böyle bir sergi oluşturduk. Burada tabii ki eski insanlarımızın kullandığı eğerler olsun, kıyafetler olsun, takılar olsun vesaireden günümüzde yine takılar, kıyafetler nasıl modernize olabilir? Bunun üzerinde bir sergi oluşturuldu. Buradaki verilmek istenen mesaj en başından eskiden nasıl giyiniyordu insanlar? Nasıl takılar kullanıyordu? Etrafındaki güzelliği nasıl sergilemeye çalışıyordu? Bunu buradan başlayarak daha sonrasında günümüzde nasıl eserler ortaya çıkartıldı? Bu şekilde sürüyor. Benim de bizzat burada eserlerim var. Bir tane kravat, bir tane çanta ve bir tane de miğfer.
Kadim Çerkes El Sanatları ve Günümüz Uygulamaları sergisi 10 Aralık'a kadar Türk ve İslam Eserleri Müzesi'nde görülebilir.